Yaşadığımız deprem afetinin ve etkilerinin vehameti fevkalade tedbirler almamızı zorunlu hale getirmektedir.
Türkiye'yi derinden sarsan Maraş merkezli iki depremin ardından seçim senaryoları da gündeme gelmeye başladı. Son olarak AKP'nin seçimleri 6 ay veya 1 yıl ertelemek için Yüksek Seçim Kurulu'nu devreye sokacağı iddia edildi. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan seçim tartışmalarına dair açıklama yaptı. Anayasada seçimlerle ilgili hükmün açık olduğuna dikkat çekti. Seçimlerin ertelenmeyeceğini belirtti. Savaş hali dışında seçimlerin ertelenmesi mümkün değil ifadelerini kullanan Sağkan, bu konuda tartışma yürütülmesini dahi doğru bulmadığını belirtti. YSK'nin seçimi ertelemek yönünde bir yetkisi olmadığını söyledi. Sağkan, olası bir erteleme kararını millet iradesinin gaspı olarak yorumladı.
Yurttaşlarımızı da ilgilendirmektedir.
Seçimin ertelenmesi yönündeki açıklamalara muhalefetten de tepki geldi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu yasal olarak en geç 18 Haziran'a kadar düzenlenmesi gereken seçimlerin ertelenmesi ihtimaline bir kez daha karşı çıktı. Bu ülke sana 20 yıl verdi, sana verecek bir yıl değil bir günümüz bile yok diyerek Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı depremin yanı sıra 15 Temmuz darbe girişimi, pandemi yönetimi, orman yangınlarında söndürme uçaklarının gecikmesi ve ekonomi politikaları nedeniyle eleştirdi. Kılıçdaroğlu, bir beceriksizliğe daha katlanamayız, seçimden korkma çağrısında bulundu. Bir tepki de Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Olası erteleme kararını sivil darbe olarak nitelendirdi.
Anayasal şartları çiğneyerek alacağınız her karar, Yüksek Seçim Kurulu'nu kullanarak yönlendireceğiniz her adım sivil bir darbe niteliği taşıyacaktır.
Gelecek lideri iktidara seslendi. İşinize bakın dedi.
Böyle bir acı dönemde seçimi erteleyerek bir müddet daha iktidarda kalma çabanız millete yapılabilecek en büyük zulümdür. Bırakın seçimleri, şu anda işinize bakın ve işinizi yapın. Milletin ihtiyaçlarını karşılayın. Milletin alandaki ızdırabına ortak olun.